Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir çorba tarifi hazırladım. Bu aralar çok fazla çorba yapıyorum ve bu tarifleri de sizlerle paylaşmaktan açıkçası büyük mutluluk duyuyorum. Ben ön hazırlığımı yapmıştım. Hadi buyurun başlayalım. 6 adet tavuk bageti güzelce haşladım. Birazdan onları didikleyeceğim. 1 litre kadar da tavuk suyuna ihtiyacım olacak. Tavuk baget yerine göğüs eti ya da herhangi bir kalçalı but olabilir. Tavuğun herhangi bir bölümünden şöyle 400-500 gram kadar haşlanmış tavuk eti elde ederseniz bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, 2 çatal yardımıyla hızlıca kolayca didikleme işlemini tamamladım. Şimdi 1-2 malzememiz var, onlara geçiyoruz. Bu arada tariflerimin altına yorum yazarsanız ve beğenilerinizi bırakırsanız motivasyonum çok çok artacaktır diyorum. Evet, 2 adet sebzeye ihtiyacımız var. Biri orta boy bir patates, diğeri de biraz büyükçe diyebileceğim soğan. Şimdi bunları rendeleyeceğim. Rendenin iri ya da büyük gözü fark etmez. Küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama rendelemek de çorbamızı yapmak için yeterli bir eylem. Sularını hiçbir şekilde sıkmayacağım. Ayrı ayrı sotelememize de gerek yok. Bu çorbanın doğası gereği hemen tenceremizi ocağa yerleştiriyoruz orta ateşte ve üzerine bir Türk fincanı zeytinyağı ekliyoruz. Rendelediğimiz patates ve soğanları da ekledikten sonra 10 dakika kadar iyice soteliyoruz. Patatesler hamurlaşmasın istediğim için bakın bir çırpıcıyla karıştırarak bu işlemi yaptım. 10. dakikanın sonunda kenarda duran 1 litre olan tavuk suyumuzu ekliyoruz. Bu çorbaya toplamda 2 litre sıvı kullanacağız. 1 litresi tavuk suyu, 1 litresi de normal oda ısısında su olacak. Dilerseniz yarı yarıya değil de oranları değiştirebilirsiniz. Evet, tavuk suyunu ekledikten sonra 1 litre de normal suyumu ekliyorum ve şöyle 10 dakika kadar kaynamasını bekliyorum. Çorbamız kaynarken terbiyesini hazırlayalım. Her litre için 1 tepeli yemek kaşığı un kullanacağız. Evet, 2 yemek kaşığı un ve 4 yemek kaşığı da yoğurda ihtiyacımız var. Yoğurtlar biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten tepeli olacak şekilde konmuş. 2 yemek kaşığı un ve 4 yemek kaşığı yoğurdun ardından şöyle bir adet de orta boy yumurtanın sarısını ekliyoruz. Beyazını eklersek kesilebilir, daha rahat çabuk kesilir. Bu yüzden sadece sarısını kullanıyoruz ve bakın çok iyi bir şekilde hiç pütür kalmayacak şekilde güçlü. Bu nokta çok önemli. Özellikle terbiyeli çorbalarda ve işte bakın böyle pürüzsüz göründüğü zaman artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz.
Çorbam kaynadı. Özellikle soğanlar güzelce yumuşadı. Zaten patatesler çok çabuk yumuşar biliyorsunuz. Daha rahat çekim yapabilmek için tezgahıma alıyorum. Ve 3-4 kepçe az önce hazırlamış olduğum terbiyenin sıcaklığını çorbanın sıcaklığıyla bir miktar da olsa uyumlu hale getirmek için birer kepçe çorbamın suyundan alıp hızlı bir şekilde terbiyemi karıştırıyorum. Evet, ben 4 kepçe çorbanın suyundan terbiyeme ekledim ve hiç durmadan hızlı bir şekilde pürüzsüz olana kadar karıştırdım terbiye. Evet, artık tenceremizi tekrar ocağa yerleştirebiliriz ve terbiyemizi de böyle yavaş yavaş ekleyerek karıştıralım. Sizin de büyükleriniz böyle dua eder miydi bilmiyorum ama benim sevgili teyzem hep el benim elim değil Fatma anamızın eli derdi bu terbiyeyi çorbanın içine aktarırken. Sizde de böyle dualar varsa yorumlar bölümüne yazarsanız memnun olurum. Evet, terbiye ekledikten sonra 1-2 dakika kaynamasını bekleyeceğiz ve hemen ardından didiklediğimiz tavukları, tavuk etlerini ilave ediyoruz. Birkaç dakika daha kaynattıktan sonra artık ocaktan alıp tuzunu ekleyebiliriz. Eğer şehriyeli seviyorsanız tavuk etini eklemeden önce şöyle bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı kadar da tel şehriye ekleyebilirsiniz. Şimdi ben üzerine bir miktar sos yapacağım ama dilerseniz zaten yağlı bir çorba, sos yapmak istemeyebilirsiniz ama ben tercih ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını eritip üzerine şöyle sevdiğim baharatları koyuyorum. İçinde kimyon var, pul biber var, karabiber var ve kuru nane var. Miktarlarını videonun açıklamalar bölümünde bakabilirsiniz. Diğerleri hep bir çay kaşığı. Sadece kuru nane 2 çay kaşığıydı. Sosumuz da hazır ama çorbanın üzerine dökmeyeceğiz. Şimdi çorbanın terbiyeli bir çorba olduğu için yoğurt terbiyeli, tuzunu sonradan ekliyoruz biliyorsunuz. 1 çay kaşığı tuz ekledim. Çünkü tavukları da böyle haşlarken biraz tuz eklemiştim. Tavuk suyuyla yaptık biliyorsunuz. Ve çorbamızın son hali işte tam da böyle gördüğünüz gibi. Unlu bir çorba olduğu için ister istemez bekledikçe bir miktar daha koyulaşacaktır. Evet, sosumuzdan da şöyle kaselerin üzerine biraz gezdiriyoruz ve afiyetle soframıza götürüyoruz. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek umuduyla inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen hep sağlıklı kalın. Hoşça kalın.